Günaydınlar, iyi haftalar, çın çın. Yeni bir haftaya birlikte ayak basıyoruz. Yılın önemli haftalarından biri. Bakalım bunlarla ilgili bu haftayı nasıl daha efektif hale geçirebiliriz? Evet, yavaş yavaş girişler oluyor, görüyorum. Merhabalar, hoş geldiniz her biriniz. Adil'cim hoş geldin, Serpil Hanım merhaba. Meral Hanım, Sevinç Hanım, Esra Hanım, hepiniz hoş geldiniz. Önemli bir haftadayız. Biraz da e, Temmuz ayına damgasını vuracak haftalardan biri. Önemli açılar var. Ocak ayındaki bir takım kavuşum açılarının e, karşıtlıkları, tamlanma fazları bu ayda birçok şey daha görünür olmaya başlayacaktır bu etkiler altında. Ee, bakalım günün etkileri nasıl, ama bu hafta genelinde kendimize <laughs> mukayyet olmamız, daha sakin kalmamız birçoğumuzun işine fazlasıyla yarayacak. Bingöl'e de selam olsun. Zeynep Hanımcığım hoş geldiniz. Evet, bugün on üç Temmuz, yeni bir haftaya başlıyoruz. Ay akşam saat yirmi otuz üçten itibaren Boğa burcunda olacak ama ve lakin işte bu saate kadar önünde önemli, zorlayıcı biraz açıları var. Dikkatli olmakta yarar var. Ee, Venüs ve Juno üçgen e, açı içinde olacaklar. Evet, egolar tavan yapacak. Nasıl dengeleyeceğimizi söylemeye çalışacağım. Zira yanında bir e, çözüm yolu da gökyüzü hazırlamış Venüs ve Juno üçgeni. E, ve tabii ki yarın netleşecek olan e, Güneş ve Jüpiter karşıtlığı da e, bu egoları şişirmeye çok müsait. Günün büyük bölümünde Ay Koç burcunda olacak. Akşam dediğim gibi yirmi otuz üçte Boğa burcuna geçecek zira ve Güneş ile son çeyrek, son dördün fazını bugün netleştiriyor. Yani Ay ve Güneş arasında yeni aydan önceki son kare e, netleşiyor ve bunun ardından Jüpiter, Plüto e, kare açıları ve tabii ki Satürn, pardon, e, önünde bir de Satürn etkisi de var e, ayın. E, bunlar e, günü biraz böyle e, zorlu etkiler altında şekillendiriyor. Son çeyrek fazları zaten başlı başına e, cesaret, atılganlık karşısında hassasiyet ve güvenlik sorunları ile kafamızı meşgul etmeye müsait olur genel olarak. Bir gelişme, sizleri rahat ettiğiniz alanınızdan çıkarabilir ve birçok şeyi sorgulamaya itebilir. Dıştan gelen öfke ya da dürtüsellikler tetikleyici olabilir. Yeni bir gelişme, klasik, geleneksel olan bir modeli, bir şeyi sarsabilir. Merkür de dün itibariyle on sekiz Haziran'dan bu yana sürdürdüğü e, geri hareketini e, sonlandırdı. Bu süreçte edindiğimiz bilgileri iyi kullanmaya ve ilerlemeye özen gösterelim. Bu topladığınız bilgiler Merkür Retrosu'nda e, ileriki tarihlerde, hatta e, bu hafta gezegenin normal hızına ulaşması tabii ki retro bitiminden sonra iki üç gün alabilir. Ama ondan sonra rahatlıkla bu bilgileri kullanarak ilerleme kaydedebilirsiniz. İhtiyaçlarınız, geçmiş konular, incinmiş duygular hakkında konuşmaktan çekindiyseniz, çekiniyorsanız artık ilerleme zamanının da geldiğini bu ağır günlerinin ardından bitimiyle e, bilebilirsiniz. Çok rahatlıkla ilerleyebilirsiniz. Son çeyrek zamanları bugün için bilinç krizi yaratır. Gerginlik, e, acil eylemden ziyade zor soruları ve bilgileri gündeme e, taşır. E, dolayısıyla doğrudan ilgili bir etki olarak Merkür'ün retrosunu da bitirmiş olması bu açıdan çok vakitli denk geldi diyebiliriz. Zira şimdi netliğe ve ileri doğru bir hareketliliğe ihtiyaç duymaya başlayacağız. Yengeç Güneş ve e, Koç Ay arasındaki kare açı son olayları olgun bir perspektifle görmeye ihtiyaç doğuracak. Önümüzdeki birkaç gün daha e, deneyimli bir bakış açısıyla konuları yeniden değerlendirmek çok daha uygun olur. Ay ve Güneş kareleri duygusal tansiyonun dış görünüşte de fark edilmesine yol açar. İnsanlarla ilişkiler gerginleşebilir. E, alınganlık çok etkili olur. E, eğer ufak problemler dikkat edilmezse e, günün ilerleyen saatinde Jüpiter, Plüto ve Satürn etkisiyle bir krize dönüşebilir. Kendimizi haklı görmek ya da hakkımızın yendiğini düşünmek çok kolaylaşır. Bu huzursuzlukları e, be, be, de çok besleyecektir. E, eğer ters giden bir şey yoksa en azından bu içte duygusal dalgalanma olarak kendini gösterebilir. Genel olarak atılımlar e, için yeni ay sonrası tavsiye ediliyor biliyorsunuz. Akşam yirmi otuz üçten itibaren de Boğa burcu etkisiyle daha istikrarlı etkiler devrede olacak. Duygular daha sakinleşebilir ve hoşgörü etkili olabilir. Evet, e, bir arkadaşımız sormuş ne zaman gölgeli günler bitiyor diye. Unutmayın zaten Venüs de gölgeli günlerinde. Bu aşağı yukarı bir on gün, on beş gün, on on iki gün sürecek bu durum. Onun arkasından çok daha e, olumlu çalışacak. Bir on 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 beş gün bu retro bitimlerinin etkileri sürüyor. Hele ki zaten yirmi beş ya da yirmi sekiz Temmuz'a kadar, tam hatırlamıyorum tarihi, kusura bakmayın, Venüs'ün de retrolu günleri devam ediyor. O yüzden ee, daha temkinli ama çok daha enerjiler akıcı artık, yani tıkanık değil ama tam açılması hani bir on gün daha var diyebiliriz. Ee, ne için Didem Hanım Ağustos'u bekleyeceksiniz göremedim, duyamadım. Artık e, olumlu çalışıyor. Hele ki bugün zaten güzel bir e, açı var. Hafta içi e, Güneş'in önce e, yarın Jüpiter'le, çarşamba günü Plüto'yla karşıt açıları kesinleşecek. Bir de Satürn karesi var. Yeni ayda Satürn karşıtlığı var. O yeni ayda çok etkili. Bu karşıtlık etkisi bu haftaya damga vuruyor. Bu önemli bir görünüm. Zira bunu değerlendirmek için kavuşumun olduğu tarihlere geri bakılır astrolojide. Bu da Ocak ayındaki Güneş'in e, Oğlak Burcu'ndan geçerken e, Jüpiter'le Plüto'yla kavuşum yaptığı tarihlerde gelişen bir takım olayları daha açık ve seçik idrak etmeye, sonuçlarını görmeye e, yol açar. Şöyle bir Ocak ayına doğru kendi hayatlarınızda dönerseniz oradaki konuların biraz daha netleşmeye başladığını göreceksiniz. Genel olarak sağlıksız projeksiyonlardan ya da kontrol dışı yanıtlardan kaçınmak için bilinçli bir yaklaşım gerektiren görünümler bunlar. Bunlar dış gezegen olduğu için daha çok dıştan gelen etkileri, kendi dışınızda olan olayların sizin üstünüzde yapacağı etkileri anlatıyor olabilir. Dolayısıyla güneş söz konusu olduğu için de bilinçli yaklaşım son derece önem arz edecek. Dürtüsellik, duygusallık değil, aklınızı kullanarak e, ilerlemek bu, bu görünümler için ideal olacaktır. Güç mücadelelerine ve abartılara zira fazlasıyla açık görünümler bunlar. Şüphelerimizi ve temel korkularımızı ortaya çıkartabilir. Zira Plüto dediğiniz zaman yeraltı tanrısı Hades'le alakalı. Dolayısıyla çok derinlerde bilinçaltımızda kalıplaşmış bir takım korkuları, şüpheleri de uyandırabilir bu etkiler. Korkmuş bir çocuğu rahatlatmayı biliyorsanız eğer bu yeteneğinizi bu hafta kullanmanız gerekebilir. Dışsal bir takım gelişmeler, endişe ve korkuyla karşı karşıya kalmanıza yol açabilir bu hafta. Hele ki Mars ve Şiron kavuşumu da var bu etki altında bir de. Bu açıdan özgürlük dürtüsü, e, kararlı olmak, savaşma dürtüsünü kamçılayabilir ve cesaret gerektiren bir konuyu kendinize misyon hale dönüştürebilirsiniz. Bu konu bir tür savunma gösterisine, güç mücadelesine de dönüşebilir. Mars Şiron'u dikkatli kullanmakta yarar var ama daha önce E, işinize yarayacağını bildiğiniz bir konu, üstünde güç, irade kullanmanız gereken bir konu var ve mantığınız buna evet diyor. E, o zaman bu konudaki cesareti toplamak için Mars ve Şiron son derece olumlu çalışabilir. Aksi halde doğru kullanamıyorsanız bu anlamsız, nerede patlayacağı belli olmayan bir enerjiye de dönüşebilir. E, ve bir takım fiziksel hastalıkları da e, Şiron söz konusu olduğu için çok rahatlıkla besleyebilir. O yüzden içsel dengenizi bozmamanızda bu hafta içi yarar var. Enerjinizi dengede kullanmaya çalışın. Dolayısıyla içsel dengeleri bozmamak en doğrusu. Çok önemli kararlar açısından daha sakinliğe ihtiyacımız olacaktır. Böyle bir e, ateşle bir tıkla alevlenip atlamak yerine dur bir dakika, yani iki düşün bir konuş, üç düşün bir konuş, bir adım at gibilerinden e, buna çok ihtiyacımız olacak. Peki bugün ya da haftanın e, kurtarıcı açısı ne diye sorarsak Venüs ve Juno üçgen açısı bugün netleşiyor. E, bu haftayı karşılarken oldukça destekleyici bir rol üstlenecektir. E, bu tamamen ihtiyacınız olduğu yerde birilerine akıl danışmak, e, fikir danışmak, güvendiğiniz kişilere e, soru sormak, karşılıklı bilgi alışverişleri için son derece e, olumlu. Ben bilirim, ben yaparım oldu demek yerine dur ben bunu bir e, aklına güvendiğim birine e, danışayım demek son derece olumlu sonuçları da beraberinde getirebilir. Juno, Venüs yönetimindeki terazi burcunda oldukça güçlü. Hani normal bir Juno ve Venüs üçgeninden çok daha kuvvetli bir üçgen açı, daha da uyum içeriyor. E, ortaklıklar, işbirlikleri, ilişkilerinde akıcılık sağlayacak bir konum. E, diplomatik e, ve karşılıklı haklara saygı e, çerçevesinde iletişim ve işbirliği çok rahatlıkla sunabilir. Bir takım değişik fikirler, farklı fikir alışverişleri ve bunları karşılaştırmalar ilişkiye çok fayda sağlar. Her iki taraf için de adil, nazik e, tutumlar e, açısından e, besleyici etkileri var. Nazik olmak, diplomatik olmak puan kazandırır e, ve birden fazla seçenek olduğunu birlikte taraflar fark edebilir. Venüs ve Juno öncelikle Venüs geri hareketi öncesinde ama Juno o zaman geri hareketteydi. on altı Nisan'da ilk olarak gerçekleşti ilk üçgen. Sonra ikincisi bu sefer Juno düz hareketteydi ee, ve söyleyin adını e, Venüs retro hareketteydi. Bu da on altı Haziran'da oldu. Şimdi her ikisi de ileri harekette olduğundan bu dengeleri oluşturmak adına belki de son fırsatı sunuyorlar. Sorunsuz ve dengeli anlaşmalar, işbirlikleri için bu fırsatı kaçırmamakta yarar var. Herhangi e, bir birebir ilişki, e, bu evlilik olur, ortaklık olur, hasta doktor ilişkisi olur, müvekkil avukat ilişkisi olur, alıcı satıcı ilişkisi olur, öğrenci öğretmen ilişkisi olur ya da arkadaş ilişkilerinde bu fırsat geçerli görünüyor. İletişime ve karşılıklı olarak tarafların birbirine kulak vermeleri hiç şimdiye kadar fark etmediğiniz önemli ilerlemeleri beraberinde getirecektir. Her şey bitti derken kurtaracak bir alternatif daha çıkabilir. Dolayısıyla özellikle iletişim bazında dinlemede kalmaya, bilgi paylaşımına bugün çok önem verin. Dediğim gibi haftanın ağırlığını üstünüzden alabilecek şeyler e, çok rahatlıkla e, söyleyin adını e, fırsat olabilir. Şimdi çok güzel sorular soruyorsunuz ama Gülce İn, siz biraz astrolojiyi biliyorsunuz. Zam istemek için doğru mu? Evet, Venüs Juno çok güzel, harika. Çok, yani güzel ama son dördün evet biraz belki otorite figürleriyle sorun çıkartabilir. Belki cesaret gerektirecek sorun. Peki ya sizin haritanızda bugün bu derecelerde sıkı bir Satürn karesi varsa ben ne yapacağım? Size akıl vermiş olacağım. Kalkacaksınız, siz zam istemeye kalkacaksınız. Patron diyecek ki hayır, ben seni işten çıkarmayı düşünüyorum. Lütfen bu tarz soruları hakikaten astrologlara sormayın. Bunlar böyle e, sizin haritanızın dereceleri, köşeleri e, bilinmeden yorum yapılacak konular asla değil. Lütfen bunları hele kalkıp güneş burcunuzda ya da ne bileyim e, yükseleninizle de çok soruyorsunuz ama e, her ikisini de öneriyorum Nurdan Hanım, her ikisini kullanıyorum. Hem Vedik hem Batı hepsi aynı yola çıkar. Dolayısıyla e, lütfen e, bu şekilde ilerlemeyin. E, ya hakikaten e, güzel bilgisine e, güvendiğiniz birilerine danışın bunun için, yılın dönemleri için ya da önünüzdeki dönemlerin önemi için. Ama bu tarz şöyle, bugün herkes nasıl zam isteyebilir? Mesela ben baktım şimdi gökyüzüne. Evet, bugün zamma çok uygun açılar var. Harika, müthiş. Ama herkesin haritası değişik. Ne olur bunlara güvenmeyin. Söyleyenlere de inanmayın. Yalvarıyorum, bunu e, anlamaya çalışın. Ülkemiz için güzellikler, Didem Arse'den, siz de astrolojiyi biliyorsunuz. E, ki bu sene için pek güzellik ne dünya ne Türkiye için pek şey değil. Bu, bu senenin bize öğretmeye çalıştığı başka şeyler var. E, inandığımız, güvendiğimiz düzenlerin sarsıldığını göreceksiniz. Bunun karşısında sizin alacağınız tedbirler ya da önlemler ya da e, dönüşüm kararları kolektifi zaten etkileyecek. Bunu da unutmayalım. Ortalık biraz sertleşiyor. Ee, onu söyleyebilirim. Ee, benim söylemek istediğim bu önemli aylardan biri. Ee, Temmuz ayını hep işaret ediyorduk. Çünkü tutulmaların etkileri artık yavaş yavaş göstermeye başladı kendini. Üzgünüm, biraz ortalık sertleşiyor. Ama bizler kendimize dikkat edeceğiz. E, dengede kalmaya, her duyduğumuz şeyle bir zıpkın gibi böyle ok yaydan fırlarmış gibi fırlamayacağız. Bir şeyleri içimizde dengelemeye çalışacağız. Düzenler değişiyor, hayatlar değişiyor. Bunu hayatımıza entegre etmeye çalışacağız. Bizim üzerimize düşenler bunlar. Tabii ki haklarımızı savunacağız. Dengeliyse ve gerçekten inanıyorsak hakkımız olan içinde tabii ki savaşacağız. Bu oturup yan gelip yatma zamanları asla değil. Bu bir şeyleri dönüştürme zamanları. Kim ne kadar bu işi başarabiliyor, işte bu oyunu kazanan o olacak. Kısacası bu. Keyifle kalın. Zor bir hafta. Hep beraber biz el ele, omuz omuza bu haftadan çıkarız ya. Bakalım ne başarılar, ne güzellikler getirecek, öyle görelim. Baskı hissedeceğiz, sorumluluklar artacak, abartılar, bağırmalar duyacağız belki. Şöyle bir seyredin. Kuzey düğüm ikizlerde ayol. Önce bir seyredin neler oluyor. Instagram'da canlı sohbetten hiç hoşlanmıyorum nedense. Bunu zor yapıyorum. Herhalde uzun süre yapabileceğimi zannetmiyorum. Görüşmek üzere yarın sabaha kadar.